Söyle kalem, neden böyle yoruldun? Daha iki satır karalamadan. Sen de bana isyan ettin, kırıldın. Dağ gibi derdimi sıralamadan. Hece hece, mısra mısra yazdırdın. Bazen ilham oldun, bazen sezdirdin. Mecnun gibi diyar diyar gezdirdin. Daha dost kapısın aralamadan. Arı oldun, petek petek bal ettin. Bülbülü zar eden gonca gül ettin. En sonunda kurumuş bir dal ettin. Vurup bedenimi yaralamadan.
Ne yazdı bu garip? Sana sır mıdır? Ataş mıdır? Duman mıdır? Kor mudur? Ne diyeyim işte, ahvalim budur. Tükendim kimseye yar olamadan. Tükendim kimseye yar olamadan.